Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları. Bir orta zor çok zor ile daha yeniden karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Eşitsizliklerle ilgili sorular çözeceğiz. Yeni nesil sorular çözeceğiz. Yeni nesil soru nasıl çözülür, nasıl yaklaşılır? Biraz bunlar hakkında da tecrübe kazanmış olacaksınız. Daha doğrusu tecrübenizi bir tık daha üstüne çıkmış olacağız. Eğer değilseniz kanala abone olmayı unutmayın ve tabii ki de videoyu beğenerek bizlere destek olabilir. Daha fazla videonun gelmesine katkı sağlayabilirsiniz dedim ve ilk soruyla başlıyoruz. Yeni nesil soru çözüyoruz, aman dikkat. Dolayısıyla bir iki kere okumanız gerekebilir. Bozuk bir tartıyla başlayalım. Aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Gerçek kütleden 3 kilogram daha az veya gerçek kütleden 2 kilogram daha fazla tartıyormuş. Bozuk işte. Olayı bu onun yani. Dolayısıyla hemen soruya bakalım. Buna göre tartıya çıkan Cengiz tartının 49 kilogram gösterdiğini söylüyorsa Cengiz'in gerçek kütlesini alabileceği en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi Cengiz'in gerçek kütlesini bilmiyoruz ama Cengiz tartıya çıkınca ne görüyor tartıda? 49'u görüyor. Şimdi Cengiz'in gerçek kütlesini düşünelim. Öncelikle bu 49 dediğimiz arkadaş, yani tartının gösterdiği 49 gerçek kütleden 3 daha az ölçüyor olsun, tamam mı? Şimdi madem tartı beni az ölçtü, o zaman ben daha şişmanım değil mi? Ah Cengiz çok yemişsin, şişmanlamışsın. Dolayısıyla 49 değil de ben ona ne diyeceğim? 49 artı 3'ten Cengiz sen 52 kilo olabilirsin diyeceğim. O zaman 52 olur. Ama diğer taraftan gerçek kütleden ya 2 kilogram fazla tartıyorsa, ki genelde bayanlar tartıldığında fazla tartar biliyorsunuz tartılar. Dolayısıyla 2 kilogram fazla tartıyorsa da ne yapacağım? O fazlalığı bir çıkartmam lazım benim doğru sonuca ulaşabilmem için. Çıkarttım 2'yi, buldum mu 47'yi? Aynen öyle. Dolayısıyla 47 olabilir, 52 olabilir ve bunun aralığında herhangi biri olabilir. Çünkü biz 3 kilogram daha az, 3 kilogram kadar da burada kadar olacak tabii ki de, ya da 2 kilogram kadar fazla tartıyor. Yani bu aralıkta bir yerde olacağız. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. Dahiliyeti sağlayacaksınız bakın. 47 olmaz diye bir şey yok. Olabilir. Çünkü 2 kilogram kadar fazla tartıyor. Yani 2'yi de tartıyor. 2 fazlayı da tartıyor ama ondan sonrasını fazla tartmıyor gibi düşüneceğiz. Birinci soruya C şıkkına vurduk mu? Vurduysak ikinci soruyla bayır aşağı devam ediyoruz. Buğra matematik ödevi için okuduğu kitap sayfalarını aşağıdaki gibi matematiksel olarak yazıyor. Matematiksel yazacak ki bize problem çıkarsın. Teşekkürler Buğra. Seni seviyoruz. Birinci gün X. İkinci gün birinci günün iki katından 20 fazla. Duramıyor Melih Hocan. Hemen bunu ne yapıyor? İki katından 20 fazla dediği için 2x artı 20 olarak yapıştırıyor. Üçüncü gün ikinci günden 90 eksikmiş. İkinci günü az önce bulduk canım. Hemen 2x artı 20'den 90'ı bir güzel çıkartır mıyız? Oradan da bize 2x eksi 70 kalır mı? Kalır. Cepte dursun onlar. İlla ki lazım olacak. Devam. Buğra 3. günde birinci günden daha fazla sayfa kitap okuduğuna göre 3 günde en az kaç sayfa kitap okumuştur? Gel şimdi soru çözümüne geçelim. Bize soruyu çözdürecek yer neresi? Son cümle. Üçüncü günde birinci günden daha fazla diyor. Üçüncü gün birinci günden daha fazlaymış. Ben üçüncü günü ne bulmuştum? 2x eksi 70 bulmuştum. O zaman diyorum ki 2x eksi 70 sen daha büyükmüşsün. Kimden? Birinci günden. Birinci gün kim? X. Dolayısıyla eşitsizliğimi kurdum ve arkama yaslanıp rahat rahat soruyu çözmeye devam edebilirim. Ne yapacağız? X'i şu tarafa sola sallayacağız. Eksi 70 sağa geçecek. Biliyorsunuz eşitsizlik çözümleri aynı denklem çözümü gibi. Dolayısıyla da sadece arada eşitlik yok, eşitsizlikler var. Burası 2x eksi x olacak. Eksi 70 de sağ tarafa gidince artı 70 olacak. 2x'ten x çıkarsa x kalır. Dolayısıyla x büyüktür. 70'i bulduk, attık cebe. Şimdi 3 günde en az kaç sayfa diyor ya. Ben gel şurada bir 3 günü toplayayım. X var. Artı ikinci gün 2x artı 20 var. Artı üçüncü gün 2x eksi 70 var. Hepsi bir toplansın bakayım. Önce x'ler gelsin. 1, 2 buradan 3, 2 de buradan 5x. Artı değil eksi diyeceğim. Çünkü eksi daha fazlaymış. Eksi 50 diyorum. Toplamım bu. İyi de hocam x'i kaç alacaksın? Şimdi bakın. Bu bir sayfa sayısı. Sayfa sayısı buçuklu olmaz. Mesela bugün kaç sayfa okudun? 3,5 sayfa okudum demezsin. Dolayısıyla burada biraz akıl yürüteceğiz ve diyeceğiz ki x'i hemen ben burada bir tam sayı olarak alayım. Çünkü bazen tam sayı olmayan örnekler karşına çıkarsa direkt buradaki x'i senden istenen 5x eksi 50'ye çevirmen gerekecek. İşte 5 ile çarpacaksın, 50 çıkartacaksın. O zaman farklı bir sonuca gideriz. Ama burada soru her ne kadar söylememiş olsa da x bir tam sayıdır. Neden? Çünkü olayın mantığı onu gerektiriyor. Kitap sayfası tam sayı olur. Kaç sayfa okudun? 5 sayfa, 10 sayfa gibi tam sayı söyleriz. Ya da ne bileyim yaş. <clears throat> Buçuk, özür dilerim. <clears throat> Buçuklu olmaz. Mesela yaş 3,5 yaşında demezsin. Ya dersinde günlük hayatta belki kullanılır ama çok doğru bir kullanım değil. Gibi olayın mantığının bu bizi bu yöne sevk etmesinden dolayı x'i hemen burada buracıkta 71 alıyoruz. X 70'ten büyük ve en az istediğim için 71'i yapıştırdım. Şimdi gidiyor denklemde yerine yazıyorum. Ne istiyor benden denklem? Toplamı ben buldum. Toplam bu. Aha da yazdım. Toplam. 5x eksi 50. Dolayısıyla 71 ile 5'i çarpıştırıyorum. 5 ve 35 355 eksi 50. Çıkartıyorum 50'yi güzel güzel. Ve ne çıkıyor? 305 sayfa kitap okumuştur. Çıkıyor.
Tamam. Anlaştık mı? X'in tam sayı mı, doğal sayı mı ya da herhangi bir şey değil mi olduğuna dikkat edin eşitsizlik sorularında. Dedim ve bayır aşağı gitmeye devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Bir Luna Park en sevdiğimiz soru. En güzel soru ama sen git Luna Park'tan bile problem çıkart. Olacak şey değil. Neyse bir bakalım neymiş problem. Luna Park günlük tüm oyuncakları sınırsız, aman Allah'ım saldır. Kullanma hakkı tanıyan biletler çıkarmış ve fiyatlandırmayı da yukarıdaki gibi yapmış. Bu uygulamanın başladığı ilk günde. Tabii ki de bir izdiham olduğunu düşünüyorsun ama değil. Sadece 20 kişi bilet almış ve işletme o gün 1310 TL ile 1450 TL arasında bir gelir elde etmiş. Bence az. Ben olsam orayı yıkardım. Yani düşünsene, tüm oyuncaklar sınırsız, her şey dahil, sadece bir bilet alıyorsun üstelik. Peki bakalım elde etmiş. Buna göre uygulamanın başladığı ilk günde en az kaç tane tam bilet satılmıştır? Bakalım tamlar mı daha rağbet görmüş yoksa öğrenci kardeşlerimiz mi daha fazla bilet almışlar? Öğrenci nasıl fazla alsın? Tam almıştır fazlayı. Peki şimdi nasıl gireceğiz hocam bu sorunun çözümüne? Gel sen şimdi bırak, bırak, bırak makarayı bırak da soru çözümünü nasıl yapacağız? Şunu yapacaksın. Senden ne istiyor? Tam bilet istiyor değil mi? Hani kaç tane tam bilet vardır? Toplamda kaç kişi olduğunu biliyor musun? Toplamda kesinlikle 20 kişi var. Ama bu 20 kişiyi bilmiyoruz işte. Ne kadarı tam, ne kadarı öğrenci. Denklem kuralım. Tamdan kaç kişi var? Bilmiyorsun değil mi? Ya matematikte çok basit bir kural var. Bilmiyorsan x diyeceksin. Sana da zaten onu soruyor. X kişi tamdır. Tam bilettir yani. Tamam. Peki hocam öğrenciye ne diyeceksin o zaman? Ya toplamda 20 kişi yok mu? Mesela şu tamlar 15 kişi olsa öğrenciye ne kalacak? Ne kalacak? 5 kalacak. Nasıl buldun 5'i? 20'den çıkarttın değil mi? Çok güzel. Yani 20'den x'i çıkartırsam ben burada da öğrenci kardeşlerimizin, canlarımızın sayısını bulmuş oluruz. Dolayısıyla ben şimdi buradan bilet fiyatlarıyla da çarparak olayın kaç paraya gittiğini bulurum. Bak şimdi. 20 eksi x tane ya da tamdan başlayayım. X kişi tam. Bunlar 80 lira vermeyecek mi? Evet. O zaman bu işletme tamlardan kaç para kazanır? Tam kişilerden. Mesela şöyle düşün. Tam 2 kişi olsun. Tamam mı? 2 kişi 80 liradan 80 ile 2 çarparsın değil mi? Burada da aynı şeyi yapacaksın. 80 ile x'i çarpacaksın. 80 çarpı x TL oldu bak. Şu an 80x lira kazandırır bu tamlar bana. Peki öğrenciler? Öğrencileri de 50 ile çarpacaksın. Çünkü onların bilet fiyatı 50. Dolayısıyla bu ikisini toplayınca 1310 ile 1450 arasına çıkacak. Şu işlemi bir halledelim. Sonra kendimizi bir düzlüğe çıkartalım. Sonra devam ederiz. 50'yi dağıt. <clears throat> 50 çarpı 20'den 1000 yapacak. Eksi 50x artı diyorum 80x. Şimdi burayı bir toparlaştıralım. Eksi 50x artı 80x var. Orası ne yapacak? 1000 artı 30x yapacak. İşte bu fiyat, bu 1000 artı 30x lira ne ile neyin arasında olduğunu bana söylemiş soru. 1310 ile 1450 arasındaymış. Temiz. Temiz. Bundan sonrasını çözeriz. Rahat. Nasıl çözeceksin hocam? X'i bulacağız canım. X'i nasıl bulacaksın? X'i yalnız bırakacaksın. Bak mesela yanında 1000 var. Git sen. Sen bu adadan ayrıl. Meşaleyi söndür ve git. 1000 lirayı oradan çıkartırsak ne kalır? 30x kalır. İyi de hocam. 1000'i oradan çıkartırsam bunun başı kel mi? Değil. Oradan da çıkartacağız. 310 kalacak. Buradan da çıkartacağız. 450 kalacak. Peki bu kadar mı? Yetmez. Patron çıldırdı. Sadeleştirmelere devam. Hepsinden birer sıfır gömeyim mi? Göm hocam. Ben de gömdüm. 31 küçüktür x küçüktür 45 kaldı mı? He pardon 3x. 3'ü unutma. Şimdi x'i en az kaç olduğunu artık bulabilirim. Ama bir daha söylüyorum. Aynı muhabbete geri döndük. X tamların adedini söylüyor değil mi? Yani kişi sayısı. Kaç tane tam bilet satılmıştır? Mesela 2,5 tane tam kişi vardır diyemeyiz, tamam mı? Zaten buçuklu tam olmaz. <laughs> Dolayısıyla ne yapıyorsun? 3'e bölüyorsun ama bölerken uyanık oluyorsun. Mesela şimdi burayı 30 kabul et küçüğü. Burayı 30 olsa ben x'e ne derim? 10 derim mesela. Şimdi x'e 10 desem burası 30 çıkar. Ya olur mu? 31 küçüktür 30 küçüktür 45 diye bir eşitsizlik var mı? Yok. O zaman sen x'e 10 diyemezsin. Değilmiş ya. Olmadı eşitsizlik. 11 diyelim hocam. Olur. 11'i bir deneyelim. 3 kere 11 33 olur. 33 de tam o araya girer. He, o zaman x kaçmış? Sen x'e kaç verdin az önce? Bir daha söyle. 11 verdin. Harikasın. O zaman şimdi ne yapıyorsun? Kalemlerinizi 30 derecelik yatay açıyla, tamam mı? Tutuyorsunuz ve Bursa'ya gidiyorsunuz ve Bursa'ya abanarak karalıyorsunuz. Tamam mı? İşte bir yeni neslin daha böylece sonuna gelmiş olduk ama bir sorumuz daha var. Bir mağazada tüm ürünlerin fiyatı sabit olup 1 liraymış. Ney bu? Milyoncu. Her ilde vardır bu milyonculardan ama artık hala var mı emin değilim. Çünkü 1 liraya ne satılıyor olabilir ki artık? 1 liranın maliyeti 1 liradan daha fazla, biliyor musunuz artık? Bu mağaza bayram dolayısıyla ürünlerinde %20 ile %40 arasında indirim uygulamış. Lan 1 liraya satıyorsun zaten. Ne yapacaksın? Bedavaya mı veriyorsun? Ney bu? Defolu falan mı? Ne satıyorsunuz siz? Hayırdır? Bu mağazanın en az 200, en fazla 1000 ürün sattığı bir günde bir günlük kazanç değer aralığı, kazancın değer aralığı hangisinin doğru olarak verilmiştir? Şimdi bak. İndirimi boş ver. Zaten yapılmaz da. İndirimi boş ver sen önce. 1 liradan başlayalım. En az 200 tane satarsan kaç para olur? 200 lira olur. Temiz. 1000 tane satarsan kaç para olur? 1000 lira olur. Onu da yaz. İşte bu değer aralığı şu an eğer indirim olmasaydı 200 ile 1000 lira arasındaydı. Fakat Diyor ki %20 ile %40 arasında bir indirim uygulanıyor. Ne olduğu bilinmiyor ama. %20 mi %40 mı bilmiyoruz. Bu arada arasında derken burada tabii sınırları da dahil edeceğim. Onu da konuşalım. Tamam, hani %20 ve %40'ın da dahil olduğunu düşünerek devam edeceğiz. Şimdi buna göre hangisini hangisine uygulayacağız? Şimdi eğer ben en geniş aralığı bulmak istiyorsam, ki genelde bu sorulur. En geniş aralık sorulur. Dolayısıyla ne yapacağım? En ucuz fiyata en büyük indirimi uygulatacağım. Ki en böyle düşüğe gideyim. Yani 200 liraya, yani zaten az bir fiyat, bir de üstüne %40 indirim yapalım. Şimdi %40 indirim yaparsan sen ne olacak? Şurası cart curt 2 ile sadeleşecek. Çart 80. 200'den 80'i çıkarırsam ne kalacak? 120. Benim en az fiyatım 120 liradır. Hocam niye %20 indirim yapmadın sen buna diyenler için %20 yapsaydım daha büyük bir sayı bulacaktım. Yani 120 liradan daha yüksekte bir şey çıkacaktı. Tamam. O yüzden ona hiç girmeye gerek yok. Çünkü ben en dip sınırı arıyorum. Yani bu şirket en az 120 lira kazanmış olabilir. Gelelim şimdi en fazlaya. En fazla da ise 1000 liramız var. Buraya da en düşük indirimi uygulayacağım ki kendimi mümkün olduğu kadar yukarıda tutayım. Limit olarak, para olarak yukarıda tutayım. O zaman 1000 liraya ben giderim %20'yi uygularım. 2 sıfırı şöyle cart curt attım. 200 liraymış o da. 1000'den 200'ü çıkarırsan ne bulursun? 800 bulursun. Peki bu seni nereye götürür? Tabii ki de A şıkkına götürür. Şimdi arasında deseydi, yani direkt burada arasında diyor gerçi de, arasında deseydi normal sorumda. Ben burada sınırları dahil ettim bak. Sınırları dahil et diye düzeltiyorum sorumu. Sınırları dahil etmemiş olsaydık o zaman ne olacaktı? Buralar sadece küçüktür olacaktı. Yani sadece arasında deseydi %20 %40 dahil olmayacaktı. Ben neyi hesapladım şu an? %20 ve %40'lık sınırların en dibini hesapladım. Yani bunlar dahildir diye söylüyorum. Ama %20 ve %40 arasında deseydi o zaman %20 diye bir şey yoktu. O hayali bir sınır olacaktı. O yüzden de dahil etmeyecektim. Tamam. Dedim ve de dersi burada bitirdim. Bir orta zor çok zorun daha sonuna geldik. Final yapıyor muyuz? Hayır. Daha gelecek bölümlerimiz var. Dolayısıyla bu tarz soruların gelmesini ama eğer istiyorsanız devam etsin hocam, daha fazla ama daha fazla yeni nesil soru çöz diyorsanız da yorumlarda sizleri görmek istiyorum. LGS canavarları buralarda mı? Ne yapıyorsunuz? Deneme netleri nasıl geliyor? Matematik çalışmaları nasıl ilerliyor? Bunları yorumlarda bir yazın bakalım. Bir görüşelim, tamam mı? Sizlerden bir tepki alalım, duyalım. Nasıl gidiyoruz, nasıl ediyoruz? Sizler neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Hangi konuları anlamadınız? Onları da söylerseniz ekstra çalışmalar yapabiliriz o konularla ilgili. Ya da daha başka ne diyebiliriz? Mesela önde misiniz konularda? O da çok önemli. Okulda önde mi gidiyorsun? Dershanede önde mi gidiyorsunuz? Üçgenler başladı mı? Ne durumlardasınız? Bunları da yazmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşçakalın.